Evet hocam, geçen hafta çok güzel öne çıkan başlıklarımız olmuş. Ee, bizim de ön plana, daha da ön plana çıkardığımız hocam, zenginlik Allah'a fakir olmaktır demişsiniz.
Hı.
Ee, buradaki zenginliği biraz tanımlarsak hocam.
Yani bu aslında bir hadis-i şeriftir. Yani hani benim sözüm gibi aktardınız. Tabii yorum, yani hadis-i şerifin yorumu. Şimdi Peygamber Efendimizin e, hani fakirlikle ilgili bir takım sözleri var. Yani üç dört e, sözü var. E, e, bu hadisleri böyle hani sıralayarak işte Peygamber Efendimiz hani ne demek istiyor veya ne yapmak istiyor gibi yani böyle bir şey e, ortaya çıkıyor. Şimdi birinci hadis-i şerif mesela e, zor bir hadistir. Yani daha doğrusu fakirliği zor bir konu olarak görmeyle ilgilidir. Bi'sel metcehu el fakru. Yani fakirlik çok ağır bir döşektir. Yani zor bir sınavdır. Yani gerçekten hani fakir dediğinizde çok yönlü olarak fakir. Yani mesela kimsesiz olmak mesela, tamam mı? Hani hiç kimsen yok. Yani sıkıntıya düştün, başvurabileceğin kimse yok vesaire falan. Bu kolay bir şey değil yani. Ya da mesela paran yok, yani imkanı yok. Ya da mesela gücün yok, yani maddi gücün yok. Ya da işte ne bileyim işte bilgin yok, değil mi? Yani hani yani böyle çok yönlü fakirlik, yani muazzam bir acziyet hali bu. E, buna Peygamber Efendimiz yani buna atıf yapmak için bi'sel medce'u el fakru, yani fakirlik çok ağır bir döşek, çok yani kötü diyesim gelmiyor da yani yani zor bir sınav yani gerçekten. Bu şimdi bu bir umumi bir tespit aslında fakirlikle ilgili e, umumi bir tespit. Şimdi bu tabii hani insanlar mesela günlük hayat tecrübesi içerisinde konuya baktıkları zaman şöyle düşünebilirler. Yani evet hani fakirlik böyledir ama zenginlik yani iyidir veya zenginlik rahattır diye düşünmemek lazım. Eğer din bahsini ele alıyorsak ve dinin amaçları açısından insana bakıyorsak aslında zenginlik belki o da fakirlik gibi ağır bir sınavdır. Yani çünkü neden? Ee, yani zenginliğin kendine göre başka meşgaleleri var. Zenginin kendine göre evet. insana getirmiş olduğu başka özellikler, başka durumlar var vesaire. Yani o da bir başka ağır yük olabilir. Bunun için mesela <clears throat> hani şimdi fakirlikle ilgili anlatıları peş peşe getirip sanki Peygamber Efendimiz sadece fakirlikten konuştu, zenginlik hakkında bir şey söylemedi. Yani gizli bir şekilde yani fakirlikten kaçarak zenginlik limanına sığınalım dedi diye düşünmemek lazım. Yani bir de böyle bir şey yok. Yani ahlaki bakımdan ya da bir insanın gelişmesi, terakkisi bakımından fakirlik de zenginlik de ayrı ayrı imkanlara ve ayrı ayrı e, açmazlara sahiptir. Yani yani bir, bir yönüyle imkanları vardır. Yani fakirliğinde, zenginliğinde bir yönüyle de bir takım açmazları, bir takım evet. sıkıntıları vardır. Dolayısıyla şimdi yani bunların ikisini birlikte düşünmek lazım. Bazen bu tarz konularda yani insanlar böyle hataya düşüyorlar ve sanki yani Peygamber Efendimiz sadece mesela fakirlik hakkında konuştu. Sadece mesela e, sıkıntıların fakirlerle ve fukarayla ilgili olduğunu söyledi falan gibi böyle yaklaşımlar ortaya çıkıyor. Bence bu çok hatalı bir yaklaşımdır. Yani hani bizim buradaki programlarımızda da ya da mesela Ramazan'da yaptığımız programlarda da hep bunu anlatmaya çalışıyorum.
Normalde mesela bir fakirin e, dinle ilgili sorunları, ahlakla ilgili sorunlarıyla bir zenginin dinle ilgili ya da ahlakla ilgili sorunları birbirine eşittir. Yani mesela yani günahları ya da hayırları, yani sevapları fakirlere ve zenginlere göre tasnif etmek bu çok hatalı bir şeydir. Bence bizim yani hocaların zaman içerisinde e, din anlatıcıların yani kıssacıların vesaire zaman içerisinde yaptıkları ciddi hatalardan bir tanesi budur. Yani fakirliği böyle bir hani kaçınılması gereken yani kötü bir şey, zenginliği ise varılması gereken bir yer olarak. Mesela fakirliği diyelim ki Allah'ın bir imtihanı, zenginliği ise Allah'ın bir lütfu olarak yani görme alışkanlıkları ortaya çıkmıştır.
Evet.
Tabii buna bağlı olarak sadece zenginlik değil, yani güç sahibi olmak, işte çevre sahibi olmak, kudret sahibi olmak vesaire gibi yani yani bir iktidar, yani muktedirlik falan gibi. Şimdi dini anlayabilmek için veya Peygamber Efendimiz'in sözlerini anlayabilmek için bu bahisle ilgili ne fakirliği böyle alelütlak e, karaladığını, aşağıladığını ne de alelütlak zenginliği yücelttiğini yani ey e, düşünmemiz lazım. Yani peygamber ümmetine şöyle demedi. Ey insanlar, siz şimdi fakirsiniz, çalışın, işte emek verin, çalışın ve şey yapın, yani zenginleşin demedi. Yani dinden zorlayarak böyle bir işte protestan ahlakı veya dinden böyle zorlayarak böyle bir çalışma ahlakı, bir çalışma disiplini çıkartmak çok zorlamalı bir şey olur, çok yanlış bir şey olur. Yani bu, bu buradan böyle bir şey çıkmaz. İkinci bir konu, yani zihnimizde böyle kategorik olarak yani sürekli böyle fakirleri yardıma muhtaç olan insanlar olarak görmek, fakirlere işte yani terbiye konusu olduğunda yani zenginleri terbiye etmek, zenginin kibrini terbiye etmek, zenginin işte bir takım hasletlerini, huylarını terbiye etmek filan falan işte malını temizlemek, yani sürekli böyle yani yani zengine konuşma, yani dini mesela böyle sürekli bir zengine konuşma e, e, hali üzerinden ele almak, bu da dini hiç anlamamak demektir.
Malını temizlemek.
Hmm. Yani din eğer e, yani ortada bir yerde duruyorsa mesela, yani fakir insanlarla zengin insanların dinle ilişkisi aşağı yukarı birbirine eşittir. Yani bu açıdan şimdi benim kanaatime göre biraz böyle hani bilinçaltı bir tahlil yaparsak aslında din üzerinde yani zengini tırnak içerisinde söylüyorum hırpalar, fakiri tolere edil, eder diye ortaya çıkan anlatı aslında gizli bir şekilde bir zengin hayranlığıdır. Hmm. Benim kanaatime göre yani, yani hocaların kendilerini yani korumaları gereken önemli huylardan bir tanesi budur. Zengine hayranlıktan, muktedire hayranlıktan e, hoca hoca hocaların kendilerini korumaları gerekir. Yani yani dini anlatan insanların kendilerini korumaları gerekir. Dolayısıyla şimdi yani sürekli dini görevleri veya dini konuları sürekli zenginlerin yapabileceği işlermiş gibi anlatmak. Yani verilecek örnekleri sürekli paralar üzerinden vermek. Yani işte bir bina yapmak üzerinden ya da bir bilmem ne yapmak üzerinden falan. Yani sürekli böyle bir hani hep zengine doğru gitmek, anlatıyı zengin üzerine kurmak bence dinin başına gelen belalardan bir tanesidir. Yani ve bunu din anlatıcıları, din, din üzerine konuşan insanlar kendi zaafları yüzünden bunu böyle yapmışlardır. Yani bunu peygamber değil, e, bunu din anlatıcıları yapmıştır. Hatta e, mesela bunun bir istisna bir şeyi var. Gerçi yani hikaye biraz farklıdır ama yani şimdilik hani böyle kabaca bunu söyleyeyim.
Mesela şimdi Kur'an-ı Kerim'de e, bir şey, şey vardır. E, Abese suresinde yani Peygamber Efendimizin hani böyle bir an için yani e, yani Mekke'deki bir takım insanlara dini anlatırken veya bir kişiye mesela dini anlatırken yani oraya doğru, yani o kişiye doğru yönelerek bir kişiyi ihmal ettiğine dair böyle bir hikaye vardı. Bunun üzerine Abese suresi gelmiş oluyor. Şimdi bu tabii yani oradaki yani ben konunun biraz daha farklı yani yorumlanması gerektiği kanaatindeyim ama yani genel Müslüman algıda, Müslüman yorumda yani böyle bir kanaat ortaya çıktığı için ben, ben de şimdilik ona bir şey demeyeyim. Yani normalde hani yani peygamberin yaptığında bir yanlışlık yoktu yani. Yani peygamber çünkü bir şey yani bir şey konuşurken öteki araya giriyor. Yani sadece yani
Orada yani ama olan değil de yani çok zengin birisi de olsaydı aynı tavrı sergilerdi. O manada mı hocam?
aynı şey tabii olur. Yani, yani hani onun amalığıyla ilgili bir durum yok. Yani hani sen yoksulsun, bu zengin diye böyle bir tercih yok aslında. Fakat konuşma esnasında yani yani peygamber olunca yani konu peygamberle ilgili olunca yani diyelim ki hani zihinden geçebilecek hani binde bir ihtimale dahi yani Cenab-ı Hak müsaade etmemi, etmemiş oluyor. Yani bize örnek olmasın diye.
Hocam sizin o söylediğiniz bir iyiliği bir başka daha bir daha iyi bir iyiliğe tercih etme gibi bir şey oluyor o zaman.
Yani hı. Yok yok şöyle yani yani oradaki yani çok basit insani bir olay. Yani hani ikimiz konuşuyoruz. Birisi geldiğinde yani diyelim ki konuşma bitmediği için ona dönmemiş oluyoruz. Ama ona dönmeme hali yani din tarafından böyle bir uyarıyla açıklanıyor. Yani yani peygamberden hani daha büyük bir kemal beklendiği için yani böyle bir uyarıyla açıklanıyor. Yani yoksa yani Peygamber Efendimiz hani ona karşı onu tercih etmiş değil. Ama şimdi ben esas şeye geleyim. Şimdi yani böyle bir olgu da var. Yani böyle bir hadise de var. Dolayısıyla şimdi hani yani dini hükümleri ele alırken, dini konuları anlatırken böyle farkında olmadan yani e, yani işte yoksulları sanki böyle koruyormuş gibi gözüküp, yoksulları daha böyle himaye ediyormuş gibi gözüküp farkında olmadan tek özne yani esas olan yani bu din içerisinde sanki zenginlermiş gibi, muktedirlermiş gibi hareket etmek bu çok yanlış bir şeydir. Çok hatalı bir şeydir. Çok yanlış noktalara bizi taşır ve e, bunun yani dine getirmiş olduğu zaman içerisinde çok büyük yükler olmuştur. Yani yani bu Nietzsche'nin mesela şimdi Hristiyanlık üzerinden getirdiği bazı eleştirileri vardır. Yani şimdi din adamlarından söz ederken mesela pazar sinekleri der. Yani çünkü yani pazara gidiyor hani yani zenginlerin peşinden gidiyorlar, işte bir şey mal mülk edinmeye çalışıyorlar vesaire filan. Yani böyle yani bunu da gayet dini nedenlerle de yapabilirler. Şimdi bu tarz eleştiriler yani böyle hani zenginin peşinde gitme, yani zengine hürmet etme yani alışkanlığı yani bizim hocalarda da var, yani bizim din anlatıcılarımızda da vardır ve dini bu tarz anlatıdan kurtarmak lazım. Yani daha doğrusu bu dilden dini kurtarmak hmm. lazım. Yani şahsen mesela benim kanaatime göre mesela şimdi bizde mesela kitaplarda şey anlatırlardı. Yani e, yani İmam Hatip'te şimdi hatırla, şu an öyle mi yazılmış bilmiyorum da. Yani İmam Hatip'te mesela şöyle cümleler vardı. E, diyelim ki işte ibadetler işte yani mali duruma bağlı olarak mesela zenginlerin yapabileceği ya da yapamayacağı ibadetler fa- falan gibi yani böyle şeyler anlatırdı.
Zenginler için beş, fakirler için üç gibi.
Ben bunların hepsinin yanlış olduğunu düşünüyorum. Yani, yani böyle, böyle, böyle bir kategorizasyon yok. Yani böyle bir tasnif biçimi yok. Yani ibadet herkes içindir. Yapabilen yerine getirir. Yani yapamayan yerine getirmez. Yani Yani dolayısıyla şimdi herkesin ibadette bir nasibi vardır. Yani biri zekatı vererek ibadeti yapar, birisi alarak yapar, birisi hacca giderek yapar, diğerisi uzaktan dua ederek katılır. Yani şimdi bunları böyle tasnif ederek, yani zenginlerin ibadetleri falan yapıp sanki dini ancak zenginlerin yerine getirebileceği bir şeye dönüştürürsen veya da zenginleri yücelten, yani bu yüceltme meselesi daha önemli. Bu çok yanlış bir şey olur. Yani bir de şimdi bu konu üzerine odaklanmak lazım. Şimdi tekrar hadise döneyim. Yani Peygamber Efendimiz'in hadisine, hadis-i şerifine döneyim. Şimdi diyor ki bi'sel metce'u el fakru. E, fakirlik zor, zor bir döşektir. Yani yani yatılabilecek zor bir yerdir gerçekten. Yani o kimsesiz olmak, çaresiz olmak, zayıf olmak, e, efendim güçsüz olmak vesaire. Yani çok yönlü olarak fakirlik evet. Yani böyle bir zor döşektir diyor. Pe, e, şey e, Peygamber Efendimiz böyle söylüyor. Şimdi başka bir şey e, mesela e, fakirlik bir yüz karalığıdır diye bir tabir kullanılır. Fakat şimdi bu yüz karalığı meselesi, şimdi ben yani ben metafizik okuruyum. Bizim açımızdan çok rahat yorumlanabilecek bir şeydir. Yani yani yüz karalığı hani insanın utangaçlığı değil de aslında yani yüzümüzün kara karalığı aslında bizim mümkün varlık olmamızla ilgili bir şeydir. Yani demek istiyor ki aslında insan fakir olandır gibi. Yani hani böyle yani biz bu yani bizim meslekte bunu çok rahat yorumlarız. Yani e, ondan sonra yüz karalığı yani böyle ifade edilebilir. Yani e, dolayısıyla şimdi hani yani yüzü kara yani, yani rezil yani mahcup falan filan bir şey değil. Yani böyle bir takbih ifadesi değil. Yani bir vaka tespiti gibi, bir vaka durumu gibi böyle bir şey. Şimdi bunlar fakirlikle ilgili yani konular. Şimdi bu, bu mealde bir ayet-i kerime var. Bu ayet-i kerime bence çok önemlidir. Hatta iki tane mesela entumul fukara ilallah. Yani ey insanlar bir defa hepiniz Allah'a fakirsiniz ve hmm. bu fakirlik bitmez. Tamam, yani bu, bu fakirlik bitmez. Şimdi bunun için yani bu bitmeyen fakirlik için Peygamber Efendimizin şöyle söylediği rivayet ediliyor. El fakru fahri. Yani bu, bu böyle bir fakirlik e, iftihar edilecek bir şeydir. Yani şükredilecek, yani böbürlenilecek bir şey değil. Çünkü bundan kimse böbürlenmez yani. Evet. Yani bu şükredilecek bir şeydir. Yani çok şükür yani fa- fakiriz ve Allah'a fakiriz. Yani yani Allah'a muhtacız, tamam mı? Dolayısıyla şimdi insanı özgürleştiren bir şey oluyor bu. Yani Allah'a fakiriz. Ve yine mesela bu anlamıyla mesela fakirliği anlatan belki en nefis ifadelerden bir tanesi Hazreti Musa'nın Medyen'e doğru giderken e, söylemiş olduğu şeydir. Şimdi o da gerçekten tam bir insanlık durumudur. Yani e, ben şimdi e, yani şimdi peygamberin sözlerinden tabii genel olarak e, insanlık durumları ve insanlık tanımları çıkartmak lazım. Yani bir an için söylenmiş, çok özel bir durumda ifade edilmiş bir cümle olabilir o ama netice itibariyle bunlar insanlık durumlarıdır. Yani insanı anlatan, insanı tanımlayan bir durumlardır. Yani orada Hazreti Musa aslında Medyen'e giderken bütün bir insanlık olarak konuşuyordu. Yani orada İsrailoğullarıydı, o orada işte Mısırlılardı, orada işte bilmem şu, yani herkes, yani hepimiz oradaydık. Yani Musa e, yani bu, mesela Yunus Emre bunu anlatırken şöyle cümleleri vardır. Mesela diyelim ki Musa ile Tur Dağı'nda.
Şimdi ya Musa ile Tur Dağı'nda senin ne işin var? Tamam mı Yunus? Demek istediği şey şu. Musa oradayken hepimiz adına oradaydı. Hmm. Sadece Tur Dağlarımız farklı. Yani onunki mesela oradaydı, bizimki başka bir yerdir. Tamam mı? Yani seninki mesela benim de gönlümdür mesela Tur Dağım. Çünkü Allah herkesin gönlüne girmiş. Böyle olur mesela şimdi işte İsa ile gökyüzünde, tamam mı? Yani, yani çıktın mı yani sen? Yok, şimdi İsa gökyüzüne çıktı şimdi. Orada gökyüzünde olmak ne demek? Allah'la beraber olmak. Ama ben başka bir yerde onunla beraber. Dolayısıyla şimdi yani mesela şimdi Davut Peygamber dağlar ile taşlar ile çağırayım seni Mevlam diyor, tamam mı? Pardon. Ee, biz diyor dağlar ve taşlar onunla beraber, dağlar Musa işte Davut'la beraber zikrederdi diyor, tamam mı? Yunus cevap veriyor. Yani bu ayet-i kerimeye tefsir getiriyor, tamam mı? Dağlar ile taşlar ile çağırayım Mevlam seni diyor, tamam mı? Bak aynı mantık yani şey olarak öyle. Dolayısıyla şimdi yani peygamberin bir yerde bulunuşunu böyle bir umumi e, ifade biçimi olarak, hmm. yani bir insanlık tanımı olarak düşünmemiz, böyle ifade etmemiz gerekiyor. Şimdi orada Hazreti Musa Şuayb'a giderken, Şuayb peygambere giderken e, Medyen yolunda e, şey oluyor, e, işte e, işte kızlarla karşılaşıyor. İşte böyle zorba bir ekip var. İşte suya el koymuş falan, gasp etmişler falan. İşte kızlara yani zorla işte orayı açıyor, işte su veriyor falan, böyle hani canını tehlikeye atıyor falan. Evet. Şimdi bunlar çok önemli konulardır. Çünkü bir tarafıyla şimdi daha önce yani bir adamın ölümüne yol açmış, öyle kaçıyor. E bir tarafıyla yani kızları, yani, yani kızlar derken Allah'ın kullarını, yani herhangi bir kulları haksızlığa uğradıklarını görüyor ve onlar için tekrar kavgaya girmeye çalışıyor. Şimdi anlıyoruz ki o zaman Musa'nın daha önceki hadisesi böyle bir keyfi hadise değil. Yani bir adamı öldürme değil.
Orada da bir adalet.
Orada bir yani yani adalet için yani yaptığı bir şey. Yani bir insanı hmm. korumak için yaptığı bir şey. Burada ise tam tersi, bir insanı öldürmek değil, kendi canını tehlikeye atarak, yani kırk tane adam var etrafta. Yani o adamlar Musa'yı öldürebilir. Yani kızlar için bir şey yapmaya çalışıyor. Yani yani Musa'nın hani şeyinde, hani fıtratında hakim olan şey aslında e, şey e, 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 f, m, fütüvvet, yani diğergamlık, tamam mı? Yani yani İslam ahlakının en, en azından o bulunduğu seviyede fütüvvet ahlakıyla hareket etmiş oluyor. İşte melamet ahlakıyla hareket etmiş oluyor vesaire. Yani yani İslam şeyinde şey böyle. Şimdi kızlar gidiyor, yani suyu alıyor, onlar için şey yapıyor, ücret de istemiyor ve gidiyor. Daha sonra biz bu ücret istememe meselesini Hızır'la karşılaşmasında öğreniyoruz. Yani yani Hızır da mesela ücret istemiyor ve Musa diyor ki keşke isteseydi, daha doğrusu isteyebilirdin, niye istemedin diyor. Halbuki kendisi istememişti. Evet. Dolayısıyla şimdi hani yani Musa ile Hızır'ın ilişkisi yani böyle hani şeyin e, e, yani İbn Arabi şeyin e, Sezai Bey'in rahmetlinin Mevlana ile Şems'in konuşmasını anlatırken şey tabirini kullanır. Yani e, Mevlana bu konuşmada işte bir evet bir hayır demedi, İbn İbn-i Arabi'nin İbn-i Rüşd'e dediği gibi hep evet dediği bir konuşmada işte benziyorlardı bir arada bir kişinin kendiyle yaptığı konuşmaya der. Yani şey böyle anlatır. Ben yani şiiri tabii e, e, Sezai Bey yani e, iyi okuyan, yani onu takip eden, ben de tabii çok se- seveniyim. Ondan sonra bütün arkadaşlar şimdi rahatsız olmuyor. Ya bu şiir böyle mi okunur falan ama ya biliyorlar yani şiirin devamını biliyorlar. Dolayısıyla şimdi Musa ile Hızır'ın konuşması da aslında bir kişinin kendiyle konuşması gibi olabilir. Yani hani böyle bir şey olabilir. Şeye dönelim şimdi, orada Hazreti Musa bir ağacın altında oturuyor. Böyle diyelim ki yani sırtını ağaca dayıyor ve şöyle bir duada bulunuyor. Şimdi ben bu duayı yani bir insanlık duası olarak düşünüyorum. Yani bir yani yani orada hepimiz oradaydık. Yani yani entumul fukara ilallah oradaydı. Yani o o ayetteydi. Ama Musa bunu kişisel olarak şöyle söyledi. Rabbim bana indireceğin zerre hayra muhtacım. Hmm. Tamam. Yani inanılmaz bir şey yani gerçekten. Yani, yani öyle, çünkü şimdi itibar kaybetmişsin, e, geriye dönemezsin, ileriye gidemezsin, yemek yok, içmek yok, kimse yok, şu yok, bu yok vesaire falan filan, tamam mı? Yani, yani ya Rabbi göndereceğin zerre hayra muhtacım. Şimdi bu bence bir bilge, yani bilgeliktir ve e, insanın aslında dünyadaki durumu budur. Yani her kişinin aslında dünyada diyeceği hal Medyen yolunda şeyin Musa'nın söyleyeceği haldir. Yani Rabbim göndereceğin zerre hayra muhtaç. Bak şimdi aynı şey, e, şimdi peygamber sözlerini çok iyi takip etmek lazım gerçekten. Mesela Nuh peygamber diyor. Diyor ki Rabbi inni mağlubun fantasır. Yenildim, yardım, yardım eyle ya Rabbi. Bak, hmm. bak aynı cümle bak. Yani tamam, yani yardım eyle, yenildim, tamam mı? Malum yani inni mağlubun fantasır. Şimdi diyebilirsin ki ya ya nasıl ma yani ya dokuz sene çalıştı işte peygamberlik falan değil mi? Yani şu kadar sene falan filan. E hakikaten yenildi. Öyle değil o. Çünkü gene galip Nuh oluyor. Yani daha doğrusu Allah oluyor. Yani, hmm. yani Nuh'un gemisine binenler kurtuluyor. Diğerleri hapı yutuyor. Tamam mı? Ama e, yenildim, yardım. Yani nerede?
Oradaki yenilmeyi neye bağlıyoruz hocam?
E, insanın kaderine düşen şey yenilgidir.
Hmm. Yani
Yani insanın galibi yok ki.
yani burada yani galip gibi görünsem bile sonuçta kaybediyorum yine.
Galibiyeti yok ki.
Yani öyle mi oldu?
Yani ya, ya hayatı kaybediyoruz, hmm. zayıfız, çaresiziz. Yani şimdi onu, yani Nuh peygamberin o sözünü sadece insanlarla ilişkisinde bir hmm. yani bir çatışma, bir muharebenin sonucunda söylemiş bir söz olarak düşünmeye gerek yok ki.
Bütün hayatını yansıtan bir cümleydi.
Yani tabii hayatla ilişkimiz, tamam mı? Yani dünyayla ilişkimizde olan bir şey. Yani biz mesela bu yani bu anasır dünyasında, tamam mı? Biz bu kafeste tükeniyoruz. Yani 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 ta, taksit taksit değil mi? Yani peyderpey tükeniyoruz, yeniliyoruz.
Evet.
Yani yani toprak bizden çalıyor, ateş bizden çalıyor, su bizden çalıyor, tamam mı? Yani yani sürekli gidiyoruz ve bir türlü istediklerimiz olmuyor. Yani aktar-ı semavat vel ardın dışına çıkamıyoruz. Yani özgürleşemiyoruz, tamam mı? Yani her bakımdan özgürleşemiyoruz. Dolayısıyla hep acziyet, yani hani payımıza düşen şey hep acziyet oluyor. Yapamıyoruz, edemiyoruz, tamam mı? İstediklerimiz olmuyor. Yani kim var yani alemde istediklerini gerçekleştiren? Ya diyelim ki gerçekleştirdi. E gerçekleştirdikten sonra kalmak ister değil mi?
Evet.
Yani şimdi şey yani <laughs> bu şey var, Rockefeller var, tamam, altı tane kalp ameliyatı olmuş. Ya kardeşim yani değil mi? Ya kaç kişi yani kaç kişiden o kalpler toplanmıştır falan filan değil mi?
Evet.
Yani böyle şeyler. Şimdi altı tane e, ne oldu? E gittin yani. Şimdi biliyorsun, gittin yani.
Ya yüz on olmadın, yüz on beş olmadın değil mi? Yani bu olmuyor. Çünkü mağlubuz yani hani şimdi Nuh peygamber yani orada eğer konuyu böyle şey düşünürsek yani yan, yan, yanılırız. Daha doğrusu e, yani bir noktaya dar, e, odaklanırsak işte ümmetiyle ilişkisinde mağlup oldu. E tamam, Peygamber Efendimiz mağlup olmadı. Yani ümmetini yen, mesela değil mi? Mekkelileri yendi. Ama orada da orada Cenab-ı Hak e, İzâ Nasrullahi dedi.
Evet.
Allah'ın yardımı geldiğinde dedi. Hmm. Sen galip geldiğinde falan. Tamam. Yani dolayısıyla şimdi bu insanın dünyayla ilişkisidir. Dünyayla ilişkimizde payımıza düşen şey acziyet, payımıza düşen şey zafiyet, payımıza düşen şey mağlubiyettir.
Hmm.
Yani yani yaşamın şeyi bu. Yani yaşamın döngüsü bu. Bunun üzerine şimdi bu Binbir Gece Masallarını tercüme ettiğimde şimdi ben orada hakikaten çok çok böyle bilgece sözler vardır. Yani Binbir Gece Masalları hakikaten yani adı adı masal yani masal falan değil. Bu yani eski literatürde bunlar esatir deniyor. Yani hmm. eski toplumların hikayeleri yani biraz da informel, biraz da e, ne diyelim e, böyle hani bilimsel olmayan yani ortalama insanın hikayeleri bunlar.
Kur'an'daki kıssalar gibi mi?
Yani tabii onu benzetemeyiz yani, yani hmm. şimdi Kur'an-ı Kerim'den <laughs> ayrı.
Hayır, tabii.
Yani çünkü Kur'an-ı Kerim'dekine tereddüt yok. Yani muhakkak gerçekleşmiş ama bu halk muhayyilesinin e, ve anlatılarının oluşturduğu böyle karmaşık, hmm.
Hmm.
kaotik metinler. Şimdi orada mesela hep şunun üzerine kurulur. Yani hikaye gelir gelir hep ölüm üzerine. Yani mesela işte kavuşamazlar, şu olur, bu olur, büyük sıkıntılar falan filan. Tamam, ondan sonra, ondan sonra kavuşurlar. Tamam mı? Şimdi aşıklar bir kavuşur. E kavuştular. Ne kadar sürecek bu? Leyla ile Mecnun kavuştu. Ne olacak? E sonra gene ölüm olacak. Yani öyle değil mi? Yani şimdi her şey ölüme doğru gidecek.
Evet.
Şimdi bundan daha büyük acziyet olmaz ki. Bundan daha büyük fa- Şimdi en büyük fakirliğimiz de ölümün olması.
Hmm.
Yani fakirliğimizin nedeni bu. Ölümün ölümlü olmamız değil mi? Yani fani olmaktan daha büyük fakirlik olabilir mi? Yani hayata şimdi hayata muhtacız ama hayatımız yok.
En büyük fakirlik.
Yani ebedilik istiyoruz ama ebediliğimiz yok. Yani hmm. sürekli olan istiyoruz ama sürekliliğimiz yok. Mülk istiyoruz tükenmesin ama ama mülkümüz yok. İktidarımız yok. Şimdi bütün iktidarlarımız sınırlı. Herkesinki sınırlı. Şimdi böyle olunca Musa'nın sözü bir insanlık sözü haline geliyor. Hazreti Musa'nın sözü bir insanlık sözü haline geliyor. Yani Rabbim bana göndereceğin zerre hayra muhtacım. Yani çıksın birisi, tamam, bak adam inançsız olabilir tamam mı? Yani Rabbim demeyebilir ama muhtacım değilim desin bakayım.
Hmm.
Yani insan bir tebessüme muhtaç. Yani şimdi bir yere gidiyorsun tamam mı? Yani yani bir yani ne bileyim hani bir çocuk sana tebessüm ediyor işte bir, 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 ve yani hani bir işte kuşun sesini diyorsun, bir gülün sesini diyorsun falan. Yani birkaç saat akşama kadar işin iyi oluyor.
Evet.
Birisi somurtuyor falan, işin kötü. Ne oldu? Tamam mı? Yani nasıl oluyor bu?
Evet.
Şimdi do, dolayısıyla şimdi yani insan hep muhtaç, yani muhtaç gidiyor. Onun için Hazreti Musa'nın bu sözü bir şey. Yani e, Allah'ın göndereceğin, <laughs> bana göndereceğin, indir, indireceğin tabirini kullanıyor. Zerre hayra muhtacım. Tamam mı? Yani olağanüstü bir ifade. Yani gerçekten hmm. yani böyle muazzam bir bilgelik e, filan yani şey bu. Dolayısıyla Nuh'un sözüyle birleşiyor. O zaman şimdi dönelim. Şimdi ne oldu? Peygamber Efendimizin sözünü anlamış olduk. Yani el fakru fahri bu demek aslında. Yani hmm. Musa'nın dediğidir. Yani Nuh, Hazreti Nuh'un dediğidir. İşte diyelim ki mesela Hazreti İbrahim'in dediğidir. Yani yani peygamberler bize e, birbirimize olan muhtaçlığımızın arızi ve geçici ve telafi edilemez olduğunu göstererek muhtaçlığın istikametini değiştirdi. Yani yani biz aslında Allah'a muhtaç olarak yaratılmışız ve bu hiçbir zaman kapatılmayacaktır.
Değişmeyecek.
Yani ve e, ben mesela Duha suresindeki yani bir ayet-i kerimeyi de böyle düşünürüm. E, şimdi diyor ki orada ve duha ve leyli zema e, ve vecedeke ailen feana. Şimdi seni yoksul buldu, e, zengin eyledi.
Hmm.
Nasıl zengin eyledi Peygamber Efendimiz? Yani Peygamber Efendimiz zengin değildi ki.
Yani hiçbir hayatında bir şey değişmedi. Daha hatta zorlaştı yani bir tür, bir sürü sıkıntı.
Tabii. Şimdi yoksul yani buldu. Yani sen de ona yöneldin. Tamam mı? Yani seni buldu demek, hmm. yani sen ona yoksul olarak yöneldin. Feana. Seni zengin eyledi. Yani e, Peygamber Efendimiz bize, din bize zenginliğin istina billah olduğunu, yani Allah Allah'a itimattan dolayı zenginlik olduğunu, yani kanaat olduğunu, yani tevekkül olduğunu anlattı.
Hmm.
Şimdi bunu söyleyince yani birçok insan şöyle düşünebilir. Ya öyle değil. Şimdi öyle değil değil. Aslında öyle. Bunu modern dünya ortaya çıkarttı. Çünkü modern dünya bütün zenginlikleriyle yeryüzünün nimetlerini ortaya çıkartsa, gökyüzünün nimetlerini yeryüzüne indirmiş olsa bile aslında insanlardaki büyük korkular devam et, e, devam de, devam ediyor. Yani devam ettiğini gördük. Dolayısıyla şimdi mesela biz üç yüz sene önce burada yaşayan bir adama yani ya bu zengin olsak bile aslında korkularımız gitmiyor. Yani gene fakir yaşıyoruz desek daha fazla korku, tamam yani mesela hani kredi kartı korkusu bu inanılmaz bir korkudur desek üç yüz sene önce buradaki adama yani, yani sizinki şey teselli der yani yani öyle konuşuyorsunuz falan der.
Hatta daha fazla korkuyoruz hocam. Belki kaybedecek çok fazla şeyimiz oluyor. Evet.
Halbuki öyle değil. Modern dünya yani bütün bu savaşların temelinde bu korkular var. Bütün bu mücadelelerin temelinde bu korkular var. Bütün bu yani değil mi yani, yani toplumlar arasındaki gerilimlerin vesaire hepsinin temelinde bu büyük korkularımız var. Dolayısıyla şimdi burada hakikaten dinin söylemiş olduğu o sözü anlamak lazım. Yani istina billah kavramını, fakr ilallah kavramını, fakr fahri kavramını anlamak lazım ve yani Müslüman düşünürler, metafizikçiler bunun üzerinden çok e, yorum yapmışlardır, çok kavramlar üretmişlerdir. Yani el fakru fahri tabirini böyle neredeyse yani diyelim ki Türkçe bir tabir gibi kabul etmiş. Yani bizim bu, bu bölgede yazanlar yani bunu böyle bir Türkçe tabir gibi yani tercüme bile etmezler. Yani el fakru fahri buyurmadı mı Resul. Tamam mı? Mesela yani böyle şiirler, böyle ifadeler söylemişlerdir. Çünkü gerçekten el fakru fahridir. Yani Allah'a ihtiyaç, Allah'a muhtaçlık bir, bir özgürleşme eylemidir. Ee, e, her bakımdan mesela şimdi Peygamber Efendimiz mesela bunu söylüyor. Ee, mesela başka bir örnek söyleyeyim. Şimdi hep bir yalnızlık konusu.
Şimdi bu da çok büyük problem ve çok büyük korkumuzdur. Yalnız kalmak.
Evet.
Yani ve benim kanaatime göre mesela modern dünya bu en büyük zaafımızı keşfettiği için bizi en zayıf noktadan yakaladı. Yani yalnız kalma korkusu ve işte telefonlar, televizyon vesaire değil mi? Yani
Yalnız kalabiliyor muyuz hocam bunların ol, bu kadar şeyin, uyarıcının olduğu etraf?
şöyle, şimdi bak burada modern dünyayı eleştirmeye gerek yok. Modern dünya bizim zaafımıza cevap verdi. Biz yalnızlığa tahammül edemiyorduk.
Hmm. Yani bu arz talep meselesi oldu yani, değil mi?
E, şöyle biraz dayattı tabii. Yani arz yani kendi biraz fazla dayattı ayrı ama bunu biz istedik ve biz bundan memnunuz.
Biz de ona teşneydik hocam.
Yani mesela diyelim ki telefonlar yani değil mi, değil mi? Yani bazen işte böyle hani internet yavaşlattı falan diye böyle şeyler çıkıyor. Millet böyle deliriyor. Yani değil mi?
Aynen öyle hocam yani.
Böyle bir şey. Şimdi yani e, e, do, do, dolayısıyla şimdi hani
Telefonu bazen evde unutuyoruz hocam. Böyle kendimizi aşırı bir yalnız. Sanki herkes bizi arıyor böyle işte falan çok <laughs> şeydeyiz yani.
tabii tabii. Ta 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 ta, ta. Ya, yani şimdi böyle teknik hani bağımlılıklar falan filan hmm. hani böyle şeyler hani konuşulmaya başlandı. Şimdi o, o, o bizim en büyük korkumuzdur. Yani yalnızlık, hmm. yalnız kalmak bizim en büyük korkumuzdur. Neden? Çünkü biz kendisine tahammül edemeyen varlıklarız. Hmm. Yani biz kendi kendine yetemeyen varlıklarız. Yani yani biz kendi kendini çok beğenmeyen varlıklarız. Yani insanlar sonra konuşurlarken işte birisi için kibirli derler, birisi için bilmem ne derler falan. Bunların hepsi palavradır. Bunlar boş laflardır. Hiç kimse kibirli değildir. Herkes zayıftır, herkes acizdir. Yani bunun en önemli göstergesi de kendi başına kalamamasıdır. Yani bir insan kendi başına niye kalamıyor? Yani ben bana niye yetmiyorum? Tamam mı? Normalde, tamam mı? Yani şey açısından düşündüğümüzde. Mesela şeyde e, bu şimdi tasavvufta böyle hani inziva, halvet falan meseleleri vardır. Şimdi bunun en temel noktası şu. Ya ben kendi kendime bir bakayım bakayım. Yani ben neyim? Yani nasıl bir varlığım? Yani bir, bir kendi kendime bakayım bir. İki, yani birisine dayanmadan bir durum, durmaya çalışayım falan. Şimdi çünkü neden?
Bu da bir deneme mi hocam hayatın içerisinde?
Şu, şimdi bu kendini tanıma yolu bu.
Koşuşturma içerisinde. Hmm.
Yani çünkü o o meşgale içerisinde, o kaotik yani dünya içerisinde şimdi her şey birbirine giriyor, tamam mı? Yani ya o kadar ko- koşuşturma oluyor, o kadar yoğunluk oluyor ki yani ben bana bakmayı unutuyorum, tamam mı? Ben beni görmeyi unutuyorum. Ben beni görmeyi unutunca, unutunca benim kim olduğum hakkında bir fikrim oluşmuyor benim. Şimdi bir izo yani bir kenara çekileyim. Yani şöyle bir kendimle bir baş başa kalayım ve bir temaşa edeyim. Yani ben gerçekten ne düşünüyorum? Ben gerçekte e, e, ne hissediyorum? Ben gerçekte kendim hakkında nasıl bir kanaate sahibim? Ve ben dünyayı nasıl görüyorum? İnsanları nasıl görüyorum? Bir tema, şimdi bunu insansız bir ortamda insanlığı düşünme hali diyelim buna. Ya da insansız bir ortamda kendimi düşünme hali diyelim. Şimdi böyle bir düşünme yoluna girebilirsem ve burada kendimi tahammül edebilirsem o zaman işte zaafın ne olduğunu, o zaman korkunun ne olduğunu, o zaman sevginin ne olduğunu idrak etmeye başlayacağım. Bunun sonrasında da yani Tanrı ile ilişkimi düşünerek yani bu yalnızlıktan, bu yoksulluktan insanlara doğru değil de yani Tanrı'ya doğru geçiş yolları bulmaya çalışacağım. Yani te- temel amacı bu. Ama şimdi biz modern dünyada bu özgürlüğümüzü sattık. Yani bu biz da, da, daha doğrusu şöyle yani bu korkular bizi e, elimizdekini satmaya bizi icbar etti. Yani dolayısıyla şimdi biz telefonu Almadık sadece. Yani yani daha doğrusu telefona biz sadece para vermedik. Yani biz yani yalnızlığımızı e, şey yalnızlık korkumuzdan dolayı biz aslında onu aldık. Hmm. Dolayısıyla şimdi yani bir an için ben kendimle baş başa kalırım korkusu bütün bunları bize yaptırmış oldu.